Şekil 1'de KLM balonlarının havadaki konumları verilmiştir. Balonlar bir süre sonra şekil 2'deki konumu almışlardır. Bir dakika ya. Burada K 0 noktasındayken artı 100'e gitmiş. L 0 noktasındayken eksi 100'e gitmiş. M eksi 100 noktasındayken artı 100'e gitmiş. Yani artı 200 olmuş. Diyor ki bana buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? K balonu artı 100 metre yer değiştirmiştir. Evet doğru. L balonu eksi 100 metre yer değiştirmiştir. Evet bu da doğru. K ve L balonların yer değiştirmesi birbirine eşittir. Arkadaş birisi artı 100 metre yer değiştirmiş. Diğeri eksi 100 metre yer değiştirmiş. Vektörel olduğu için yer değiştirme yöne dikkat ediyorduk. Büyüklükler eşittir deseydi doğruydu. Ama burada yer değiştirmeler eşittir dediği için bu yanlıştır. En büyük yer değiştirmeyi M balonu yapmıştır. Evet 200 metre yer değiştirmiş artı yönde. M balonu 200 metre yer değiştirmiştir. Bu da doğrudur. Önemli bir soruydu, dikkat et. Ceyhan doğru cevapmış.